Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizler için en muhteşem görüntüleriyle Teşkilat dizisinin Serdar karakterine can veren yakışıklı oyuncusu, başarılı oyuncusu, herkesin çok sevdiği Çağlar Ertuğrul'un muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve yakışıklı oyuncumuzun en muhteşem görüntülerinden, en özel ve yepyeni karelerinden hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.